Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve şükru lillah. La havle ve la kuvvete illa billah. Kıymetli izleyenlerimiz, Ramazan-ı Şerif'in birinci gününde evlerinize misafir olduk. Iftar sohbetiyle sizlere yanınızda olduğumuzu hissettirmeye çalıştık. Cenab-ı Allah bu sohbetlerin devamını getirmeyi, okuduklarımızı anlamayı, anladıklarımızı da yaşamayı bizlere nasip eylesin. Değerli kardeşlerim, bu sene daha önce hiç yaşamadığımız bir Ramazan-ı Şerif yaşıyoruz. Bu sene evlerimizdeyiz. Camilerimiz mahzun kaldı. Cemaatle namaz kılmanın tadından mahrum kaldık. Bir arada olmak, muhabbet etmek, belki beraber iftarlar, belki beraber sahurlar yapmaya bu sene hasret kaldık. Ama şunu unutmayalım ki hepsi bizim için. Cenab-ı Allah'ın her zorlukla beraber bir kolaylık vardır ayet-i kerimesini hatırlamalı. Bu günlerin de geçici olduğunu unutmamalıyız. Değerli kardeşlerim, dünyanın her tarafını sarmış olan bu hastalıktan dolayı sohbetimize başlamadan evvel bir dua edelim. Ve şöyle diyelim: Ey Rabbimiz, bizlere taşıyamayacağımız yükler yükleme. Ey Rabbimiz, bizleri her türlü hastalıktan, her türlü musibetten, her türlü beladan, depremden, zelzeleden sen muhafaza eyle. Ya Rabbi, dünyanın neresinde olursa olsun şu anda dert içinde, sıkıntı içerisinde olan nice kardeşlerimiz varsa şu mübarek Ramazan'ın ilk gününde, şu mübarek cuma gününde iftarımıza çok az bir zaman kala sana yalvarıyoruz. Ne olur o kardeşlerimizin üzerinden bu sıkıntıları bertaraf ediver ya Rabbi. Değerli kardeşlerim, ilk sohbetimizde tabii ki Ramazan ve oruç ile alakalı konuşacağız. Ee, buradan şunu da söyleyelim ki her gün bu saatte, yani iftardan yarım saat önce gücümüz yettiğince sizlerle buluşmayı murad ediyoruz.
Dini konularda aydınlık olması açısından iftar programlarıyla sizlere misafir olmak istiyoruz. Bu sohbet esnasında e, daha sonra anlatılmak üzere bazı sorular sorabilirsiniz. Bunu da camimizin telefonuna mesaj atmak yoluyla yapabilirsiniz. Camimizin telefonuna mesaj atıp şu konuların anlatılmasını istiyoruz diyebilirsiniz. Lakin Ramazan boyunca yapacağımız her e, sohbetin e, planı hazırdır elhamdülillah. Bugün e, biraz da Cuma vaazında başlamış olduğum konudan devam etmek istiyorum. İftara kadar inşallah sizlerle e, beraber olmaya çalışacağız. Değerli kardeşlerim, oruç ile alakalı ayetlere baktığımız zaman e, Bakara suresinde yüz seksen üç, yüz seksen dört ve yüz seksen beş numaraları, numaralı ayetler dikkatimizi çekiyor. Kur'an'da oruç başlığı altında bir arama yaptığımız zaman bu ayetlerle kesinlikle ve kesinlikle rastlaşıyoruz. Bu ayetlerde Cenab-ı Allah diyor ki eyyâmen ma'dudat, yani sayılı günlerdedir onlar. Femen şehide minkumuş şehra felyesum. Kim o aya ulaşırsa, yani Ramazan ayına kim ulaşırsa onu oruçlu olarak geçirsin, onda oruç tutsun. Yani Ramazan ayının oruç ayı olduğunu kesin bir delille bu ayetten rahat bir şekilde anlıyoruz. Kim o aya ulaşırsa onda oruç tutsun ve o oruçlar belirli günlerdedir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin sünnetinden de anlıyoruz ki oruç, Ramazan orucu Ramazan-ı Şerif'te tutulması gerektiği farzdır. Ramazan orucu, farz olan oruç Ramazan orucudur diyebiliriz. Sevgili kardeşler, sonraki ayette, yani yüz seksen üçten sonraki gelen yüz seksen dördüncü ayette Cenab-ı Allah çeşitli sebeplerle oruç tutamayan kimselerin durumundan bahsediyor. Orada da diyor ki <clears throat> güç yetiremeyen kimselerin, oruç tutmaya gücü yetmeyen kimselerin fidye verebileceğini, fidye vermek suretiyle bu sorumluluktan kurtulacaklarını burada Yüce Rabbimiz bizlere haber veriyor. Bazı kişiler tarafından yanlış anlaşılma olabilir. Yani bu ayet okunduğu zaman ya kişi isterse oruç tutar, isterse fidye verir gibi bir anlam yoktur. Çünkü buradaki kullanılan kelime وَعَلَى الَّذ۪ينَ يُطِيقُونَهُ, yani Takat getirenlere farz kılındı. Takat getirilmeyenlere oruç tutmak farz kılınmadı. Ama oruç tutamayan kimseler ne yapacak? Onlar da e, fidye diye isimlendirilen, fidye dediğimiz e, sadakayı verecekler. Peki bu fidyenin belirlenmesi nasıldır? Eğer bir kimseye güvenilir bir doktor demişse ki sen artık bundan sonra oruç tutamazsın, sen bundan sonra oruç tutmamalısın demişse, bu kişi artık tutamadığı günlerin sayısını hesaplar, o sayısınca fidye verir. O kadar fidye verir. Avrupa'da on euro olarak hesaplandı. Bu da nasıl hesaplanıyor? Aslında bir kişinin hem imsakta hem de iftarda yemek yiyebileceği bir miktar olması gerekir. Tabii bir ortalama olarak hesaplanır. Hepimiz her gün aynı şeyleri yemiyoruz. Değişik şeyler yiyoruz. Tabii maliyet de değişebiliyor, hesaplama da değişebiliyor. Ama bir ayda, bir ayda ortalama sahurda yenilen, iftarda yenilen şeyler bir kişi rahatlıkla on euroya imsakta, yani sahurda karnını doyurabilir, iftarda da karnını doyurabilir. Bu şekilde hesaplanıyor ve ihtiyaç sahibi olanlara da bu şekilde ulaştırılması gerekiyor sevgili kardeşlerim. Peki herhangi bir sebeple oruç tutamayan kimselerin durumu ne olacak? O da bu ayet-i kerimede geçiyor. Nasıl? Hastalık olabilir ya da yolculuk olabilir. Bu ayette bu ikisinden bahsediliyor. Hastalık, yani kişi rahatsızlanırsa, hepimizin başına gelebilir Ramazan-ı Şerif'te. Rahatsızlanırsa, herhangi bir e, dolay, sebepten dolayı oruç tutamayacak derecede takatsiz, güçsüz kalırsa, ilaç kullanması gerekirse veya bir gıda alması gerekirse ya da yolculuğa çıkarsa, işte dinen doksan kilometreden daha uzak bir yere gidecek ise, on beş günden de daha az kalacak ise, bu kimseler, bu saymış olduğumuz kimseler Ramazan günlerinde tutamadıkları oruçlarını Ramazan'dan sonraki bir günde kaza ederler. Ramazan'dan sonraki bir zamanda bu oruçlarını tutarlar. Ondan da sorumludurlar. Hatta şunu söyleyelim. Eğer birisi hastalığı sebebiyle veya yolculuğu sebebiyle Ramazan orucunu tutmamış ve e, sonra da bu orucu kaza etme imkanı bulmadan vefat etmişse, Geride bıraktığı evlatları o veya da yakınları o kişinin adına fidye vermeleri gerekir. Çünkü Cenab-ı Allah Ramazan orucunu farz kılmıştır. Bu orucu bu günlerde tutmak sağlıklı olan her müminin boynunun borcudur. Eğer hastalık sebebiyle ya da yolculuk sebebiyle tutamamışsa daha sonradan kaza eder ve kronik hastalık diye de tabir edilen ya da yaşlılık ya da e, ileri derecede rahatsızlık, iyileşme imkanı bulmayan, bulunmayan bir hastalığa düçar olmuş olan birisi ise e, güvenilir bir doktor da demişse ki sen bundan sonra artık oruç tutamazsın, sağlığın buna müsaade etmez demişse, böyle kimseler tutamadıkları günleri hesap ederler ve Ramazan'ın içerisinde veya Ramazan'dan sonra fazla da geciktirmeden fakire bu tutamadıkları günlerin fidyesini verirler. Sevgili kardeşlerim, sizden her kim bu aya ulaşırsa oruç tutsun diye biraz önce mealini verdiğimiz Bakara suresinin yüz seksen beşinci ayetinde e, demek ki sağlığı, sıhhati yerinde olan, durumu müsait olan herkesin bugünlerde oruç tutması gerekir. Çok sorulan sorulardan bir tanesi de şudur. Sevgili kardeşler, hocam işte şu anda koronavirüsten dolayı dünya bir hastalıkla mücadele ediyor. Ee, oruçlar işte tutulmasa daha mı iyi? Yani tutmasak daha mı iyi diye sorular geliyor. Bu konuda e, Din İşleri Yüksek Kurulumuzun Ramazan'dan bir hafta önce açıklamış olduğu fetvayı sizlerle paylaşmak istiyorum. Ee, yine biraz önceki yaptığımız açıklamayla aynı durumda, aynı e, paralelde bir fetvadır bu da. Şöyle ki, eğer e, hastalık riski fazla ise, hastalanma riski fazla ise ve e, koronavirüs gibi veya da değişik bir hastalığa tutulmuş olan bir kimse o günlerde orucunu tutmaz. Daha sonraki zamanlarda sağlığına kavuşunca kaza eder. Kaza etme imkanı bulamazsa veya da e, öyle bir hastalığa kapılırsa o zaman da fidye vermesi gerekir. Yani durduk yere hiçbir şey yokken dünyada hastalık var diye oruç tutmamak uygun değildir. Bu bir mazeret sayılmaz. Değerli kardeşlerim, isterseniz kısa bir Kur'an-ı Kerim okuyalım ve iftar programımıza bu şekilde devam edelim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Ya eyyühellezîne âmenû in câekum fâsiqun bineba'in fetebeyyenu fetebeyyenu en tusibû kavmen bicehaleti fetusbihu fetusbihu ala ma fa'altum nadimin. Ve'lemû enne fîkum Rasûlallah. Lev yuti'ukum fî kesîrin minel emri la'anittum velakinnallaha habbebe ileykumul iman. Velakinnallaha habbebe ileykumul iman ve zeyyenehu fi kulubikum ve kerraha ileykumul küfr ve kerraha ileykumul küfra vel fusuqa vel isyan. Ulaike humur raşidun fadlan minallahi ve ni'meh. Vallahu alimun hakim.
Sadakallahul azim. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. El-Fatiha. Ey Allah'ım beni senden ayırma. Ey Allah'ım beni senden ayırma. Beni senin cemalinden ayırma. Beni senin cemalinden ayırma. Seni sevmek benim dinim imanım. Seni sevmek benim dinim imanım. İlahi dini imandan ayırma. İlahi dini imandan ayırma. Eşref zade senin kemter kulundur. Eşref zade senin kemter kulundur.
İlahi kulunu senden ayırma. İlahi kulunu senden ayırma. Sevdim seni mabuduma canan diye sevdim. Sevdim seni mabuduma canan diye sevdim. Bir ben değil alem sana hayran diye sevdim. Bir ben değil alem sana hayran diye sevdim. Evladı iyalden geçerek ben Ravzana geldim. Evladı iyalden geçerek ben Ravzana geldim. Didarına müştak olan Yezdan diye sevdim. Didarına müştak olan Yezdan diye sevdim. Kurbanın olam Şah Resul, kovma kapından. Kurbanın olam Şah Resul, kovma kapından. Ahlakını medhetmede Kur'an diye sevdim. Ahlakını medhetmede Kur'an diye sevdim. Sallu ala Resulina Muhammed. <coughs> Evet, kıymetli izleyenlerimiz, Arnhem şehri için, Hollanda Arnhem şehri için iftara yaklaşık dört dakika kaldı. Bu dört dakika boyunca da bugünlerde ne yapılabilecek, ne yapabiliriz onun üzerine konuşmak istiyorum. Sevgili kardeşler, bildiğiniz gibi Ramazan-ı Şerif ayların sultanıdır. on bir ayın sultanıdır. Kur'an-ı Kerim bu ayda indi diye Cenab-ı Allah bu aya özel bir rahmet vermiştir. Başı rahmet, ortası mağfiret, sonu da günahlardan azat olmak, kurtulmak diye tabir ediyoruz değil mi Ramazan-ı Şerif'i? İlk orucumuzu tuttuk elhamdülillah. Şurada birkaç dakika sonra bunun sevincini de yaşayacağız. Cenab-ı Allah kıyamet gününde o sevinci yaşamayı da bizlere nasip eylesin. Oruçlarımızı sadece karnımıza, midemize değil, nefsimize tutturalım lütfen. Ne için yaptığımızı, ne için aç ve susuz kaldığımızı, ne için kendimizi tuttuğumuzu unutmayalım lütfen. Dilimizi, gözümüzü her türlü günahlardan uzak tutmaya çalışalım. Bu Ramazan-ı Şerif'te dilimize geldiğince evde işte mutfakta uğraşırken, evde otururken, bahçede dolaşırken, belki biraz yürüyüş yaparken sürekli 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 zikir halinde olalım. Sübhanallah diyelim, elhamdülillah diyelim, Allahu Ekber diyelim. Dillerimizden zikirlerimiz düşmesin. Nasıl ki Ramazan bir ödevse bizler için, bir görevse bizler için, zikir de aynı şekilde. Yüce Rabbimizi sürekli analım, hatırlayalım, tesbih çekelim. Ve dünyanın halini görüyorsunuz. Şu anda mescitlerimiz boş, teravihler kılınmıyor, cumalar kılınmıyor. Kabe'miz, Peygamberimizin mescidi, Mescid-i Nebevi dahi bomboş kaldı alınan tedbirlerden dolayı. Bu acaba bizim yüzümüzden mi oldu diye hiç düşünmeyecek miyiz? Başımızı ellerimizin arasına alalım ve düşünelim. Acaba ne suç işledik de, ne günahlarımız vardı da Cenab-ı Allah bizleri camilerden uzak bıraktı?
İftar sofralarından uzak bıraktı. Cemaatle namazın feyzini, nurunu almaktan uzak bıraktı. Kabe ne için boşaldı? Mescid-i Nebevi ne için boşaldı? Şöyle bir hiç düşünmeyecek miyiz? O ne suç işlediysek işleyelim. İsyanlarımız, dünyada suçsuz yere, günahsız yere ölen yavrular, çocuklar ve sadece Müslüman olduğu için eziyet gören insanlar. Bütün bunları bir düşünelim ve Cenab-ı Allah'a yönelelim, ellerimizi açalım, gönlümüzü açalım. Estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah diyelim sevgili kardeşlerim. Ya Rabbi biz ettik, sen etme. Sen bizleri affeyle. Senin affına muhtacız. Senin affın olmadan perişanız. Rahmetine muhtacız. Senin rızan için oruçlar tutuyoruz. Senin rızan için ibadetler yapıyoruz. Ne olur bizlerden kabul eyle. Şu mübarek günler hatrına, Ramazan-ı Şerif hatrına, Kur'an-ı Mübin hatrına ne olur, ne olur, ne olur bizleri affeyle diye bol bol dua edelim. Tesbihatı elimizden, dilimizden düşürmeyelim inşallah. Evet, iftar vakti geldi. İftar ezanımızla programımız sona erecektir. Yayından dolayı belki birazcık gecikme bazı yerlerde olabilir. Allahü Teala hepimizin oruçlarını kabul eylesin. <coughs> Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya alas-salah. Hayya alas-salah. Hayya alel-felah. Hayya alel-felah.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. <clears throat> Allahümme Rabbe hâzihi daveti tâmme ve salatil kâime. <clears throat> Ati Muhammeden el vesilete vel fadile ve ba'ath makamen mahmuden ellezî vaadteh inneke lâ tuhliful mi'ad. Allahümme leke sumtu ve bike amentu ve aleyke tevekkeltu ve ala rizkike eftartu. Ey Rabbimiz, senin rızan için oruç tuttuk. Senin rızan için oruçlarımızı açıyoruz. Bizlerden kabul eyle ya Rabbi. Bu Ramazan-ı Şerif'i bugünü tamamladığımız gibi otuz Ramazan-ı Şerif'i tamamlayıp da bayram günü cennet beratını eline alanlardan eyle ya Rabbi. Elhamdülillah. Efendim, bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Ayrıca bu yayını bizlere sağlayan, uğraşan, bizlere hizmet eden İbrahim Mermer abi, Mehdi Budak abi, Türkiyem Camii Yönetim Kurulu ve Yönetim Kurulu Başkanı, üyeleri her birine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Allahü Teala hepinizden razı olsun. Yarın yine aynı saatte buluşmak üzere. Allah'a emanet olunuz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.